İsmet Özçelik, Aydınlık. İMAMOĞLU kılıcı çekti mi? Seçim tarihi netleşti. Altılı masada bahane kalmadı. Aday belirleme zamanı. Baskılar hızla artıyor. Masadaki partilerde de sabırsızlık başladı. Artık konuşup bitirelim sesleri yükseliyor. Ama işler çok kolay gözükmüyor. Küçükler. Masa fokur fokur kaynıyor. Masanın dört küçüğü gelecekleri konusunda gerginler. Ne kadar kontenjan alacaklar? Umduklarını bulabilecekler mi? Gelen bilgilere bakılırsa durum biraz karışık. İyi Parti pek yanaşmıyor. C H P'de fırtına koptu kopacak. Parti oyları başkalarına peşkeş çekilemez. Herkese hak ettiği kadar. Kimseyi şımartmayalım. Yarın ne yapacakları belli değil. Başımıza bela etmeyelim deniyor. Yavaş'ın tavrı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş son açıklamasıyla tavrını koydu. Ankara'da temel atma töreni vardı. Kılıçdaroğlu da katıldı. Mansur Yavaş konuşmasında açılışını bu yıl içinde yapacağız. Temennimiz Cumhurbaşkanı olarak teşrif etmeniz dedi. Kılıçdaroğlu'nun yanında saf tuttu. İMAMOĞLU cephesi. İMAMOĞLU cephesi de çok hareketli. İMAMOĞLU adaylıktan vazgeçmiş değil. Hatta seçim tarihinin açıklanmasıyla gaza bastı. İki gündür İstanbul'daydım. İmamoğlu'na yakın isimlerle sohbet ettim. Kimisiyle yüz yüze, kimisiyle telefonda. Dananın kuyruğu kopacak gibi ilginç bilgiler verdiler. İşte özetle söyledikleri. İMAMOĞLU kararlı. Umre'ye gidişi, arkasından illere ziyareti, son yaptığı açıklamalar hepsi adaylığın bir parçası. Bu konuda çok kararlı. Artık geri dönüş yok. Akşener'le konuştu. Adaylığı Akşener'le konuştu. Altılı masadan çıksa da çıkmasa da aday. İyi Parti'nin arkasında duracağına inanıyor. Bu konuda eğilim yüksek. Masada restleşme kaçınılmaz. Sonrasını hep birlikte göreceğiz. İkinci tur. Önce hep ben sordum, bir süre sonra onlar sormaya başladılar. Diyelim ki Kılıçdaroğlu da İMAMOĞLU da aday. Hangisi daha çok oy alır? Belli ki gözü fena karartmışlar. İkinci tur hesabı yapıyorlar. Onlara göre İyi Parti oyları çantada keklik. H D P oylarından da umutlular. C H P oylarının yarısını alır mıyız diye sordular. Yanıt da kendilerinden geldi. Büyük ihtimalle alırız. Özellikle gençler bizi destekler. Bu iş biter. İkinci turda kesin kazanırız havasındalar. A B D desteği. A B D desteğini merak ettim. Çok fazla bir bilgileri yok ama sezgileri var. Amerikan Büyükelçisi'nin ziyaretini önemsiyorlar. İngiltere Büyükelçisi'nin ilgisinden memnunlar. Uluslararası destek lehimize, seçim kazanmak için gerekli. Ancak ayrıntıyı biz bilemeyiz dediler. Neyin karşılığı sorusunu yönelttim. Çok fazla umursamadılar. İzlenimim, Temaslarımdan izlenimim şu oldu. İmamoğlu adaylık konusunda net. Şimdi olmazsa bir daha olamayacağı görüşünde. Buna İstanbul Belediye Başkanlığı da dahil, siyasette biteceğini düşünüyor. Bu nedenle de her türlü riski alacak gibi. Arkasındakilere çok güveniyor. Özgüveni de bundan. İki tura kalırsa devamının geleceği beklentisi içinde. Hesapları tutar mı? Bana göre zor. Ama şurası kesin gibi. Kılıcı çekmiş durumda. İsmet Özçelik, Aydınlık.